Sevgili takipçiler merhabalar. on altı Şubat iki bin yirmi beş İstanbul Ataşehir mevkindeyiz. Burada arıların ilkbaharda delicesine saldırdığı keçi söğüdü var. Bu keçi söğüdünü köklendirip işte su kenarlarına, arıların olduğu yerlere dikmeyi amaçladık. Onun için keçi söğüdünün çeliğini almaya geldik. Ben de sizlere tanıtmak istedim. Bakın bu şekilde bir yıllık sürgünlerden kesiyoruz. Bu işte yaklaşık yirmi santim. Bunları işte e, kumlu topraklara e, yarısını, yani yaklaşık on santim kadar kumlu toprağa batırıyoruz. Ondan sonra köklendikten sonra peril topraklara aktararak güzelce köklendirip ilgili e, asıl olarak dikeceğimiz su kenarlarına, dere kenarlarına ekiyoruz. Bunu güzelce göstermek istedim. Dediğim gibi bunlar e, yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra ya da bir ay sonra e, burada çok güzel polenler çıkıyor. Böyle e, parmak uçları kadar iri iri polenler çıkıyor. Bunları görünce arılar bunlara delicesine saldırıyor ve arıların polen ihtiyaçlarını karşılıyor. Onun için bu e, ağaca dikkat çekmek istedim. Mutlaka arılıklarınız yakınındaki e, böyle nemli yerlere dikmenizi öneriyorum. E, kanalımı takipte kalın, abone olun. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.